Merhaba.
Öyle olmasın.
Öykü.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Oturabilirsin.
Kusura bakma, biraz böyle modumuz düşük.
Neden?
Zor şeyler yaşadık. Zor bir finalden çıktık.
Çok aynen çok zor bir finaldi.
Sarılabilirsin Adnan bana.
Öykü ben. İzmir'den geliyorum. yirmi üç yaşındayım. <coughs> Ailemle yaşıyorum. Bu team var.
Nerede?
İzmir'de.
Aslen nerelisin?
İzmir.
Geldi aklında bir-
Siz böyle çok gergin olduğunuz için.
Çok zor bir final yaşadık.
Su verin
Olur.
Çok zor bir final yaşadık. Yaşadığımız için birazcık mutsuzuz.
Evet, çok belli.
O yüzden kusura bakma, sen de ilk günden böyle karşıladık ama.
Siz sorularınızı sorun abi hanımefendi.
Eve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aklında bir aday var mıydı gelirken?
Hayır, herkesi yani tanımak istiyorum. Çünkü ekranda gördüğümle buradaki çok farklı.
Zaten bu da yeni moda, herkes aynı şeyi söylüyor.
Peki programı yakından takip ediyor muydun?
Evet.
Herkes tanımak istiyorum derken yani.
Yani.
İlişkisi olan
İlişkisi olanları hayır.
Ha, okay.
Adnan'la Didem'i çok beğeniyorum. Hem görsel olarak gerçekten çok yakışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Genel olarak neler yaparsın?
Genel olarak çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Annemle birlikte çalışıyorum. Ailemle yaşıyorum zaten.
Kaç kardeşsin?
Karar Nasıl erkeklerden hoşlanırım?
Tek çocuğum. Koç burcuyum.
Allah Allah.
Ondan sonra e, güçlü ve maço erkeklerden hoşlanıyorum. Ama kıskanç <laughs> olmayacaklar.
Maço ve kıskanç olmayacak. O nasıl oluyor?
Evet, o da biraz ironikmiş.
<laughs> Bulursam inşallah.
Yani. Bulursan söyle.
Yok.